Merhabalar, ben Zeynep Gülter Akcan, eğitimci, sosyal medya içerik üreticisi. Ee, çocuklu anneler e, nasıl e, pratik, şık ve rahat giyinebilirler? Bununla ilgili e, bir takım bilgiler vermek istiyorum size. E, çocuklu anneler derken e, hamileler olabilir, küçük çocuklular olabilir. E, sekiz dokuz yaşına kadar hani böyle sürekli peşinden koşturulabilecek e, seviyelerdeki çocuklar olabilir. Bu videomu düşünüyorum da evet, çocuk, hamileler e, e, izleyebilir, çocuklu anneler izler. Babalar da bence izlemeliler. Çünkü anneler rahat olunca babalar da e, doğal olarak rahat olacaklar diye düşünüyorum. Önce ben kendi deneyimlerimden yola çıkayım. Mesela hamilelikte nasıl başladım? Hamilelikte bir kere e, he, çok rahat e, giysiler tercih ettim. Şık da olabilecek giysiler. Özel giysiler bunlar. Göbeği örten ama gene de modelli, böyle silüeti hoş gösteren, hani kadın silüetini hoş gösteren giysiler. İlla ki bol bol, bol şeyler giymedim. Sadece göbekte bir böyle e, çıkıntılık oluyordu. Onu örten şeylerdi. E, o şekilde e, yaptım. Gene e, hamilelikte de sporcu bir bünyem olduğu için topuklu ayakkabı giyebildim. Hamileliği geçiyorum. Hemen e, küçük çocuklu, bebekli annelere geçiyorum. Ben ne yaptım? Bir kere öncelikle e, kanguru kullandım. E, dışarı çıkarken kanguru kullandım. Kanguru çocuğu ekstradan e, kucağınızda, omzunuzda, orada burada taşımanızı, e, kollarınızla onu kavramak zorunda e, kalmaktan kurtulmanızı sağlıyor. Orada burada taşımakla uğraşmıyorsunuz. Bunu sağlıyor ve kollarınıza, ellerinize bir özgürlük e, sağlıyor. Dolayısıyla hani rahat ediyorsunuz. Kanguru'da Baby John markasını e, tercih ettim. Çok kullanışlı kanguruları var. Bir. E, ikincisi bel çantası tercih ettim ve hala etmekteyim. Bel çantaları gene aynı şekilde elinizi kolunuzu rahat kullanmanızı e, sağlıyor. Ve sırt çantası tercih ettim. Sırt çantasında da hem kendime hem bebeğe e, yönelik eşyalar oluyor idi. E, do- dolayısıyla farkındaysanız bel çantası, kanguru ve sırt çantası tamamen ellerim boşta kalıyor idi ve rahat ediyordum. İşte şık olmak için en büyük ilk gereklilik rahat etmek. E, Be- bebekli, küçük bebekliyken de topuklu ayakkabılar giyebiliyordum sporcu olduğum için. Bu kişiden kişiye, anneden anneye, spor yapıp yapmamaya, e, sağlık problemi olup olmamaya göre değişebilir. E, bir kere e, kısa topuklular olabilir mesela, hani şık giyinmek istiyorsak. E, gideceğimiz yere öncelikle e, topuklu ayakkabılarla gidebiliriz. Neden gitmeyelim? Küçük de olsa çocuğumuz gidebiliriz. Ama sırt çantamızda her zaman rahat bir ayakkabı yedek olmalı. <laughs> O şekilde ve hala e, tekrar ben e, daha büyük çocuklara geçiyorum. Şu anda sırt çantam e, parktaki bankta duruyor. Biraz önce topuklularla geldim. Şu an spor ayakkabılarlayım. Spor ayakkabılarlayım. Biraz sonra ayrıntıları göstereceğim, ayrıntıları. Gene bel çantam var ve sırt çantam dediğim gibi orada duruyor. Ee, hemen topukluları çıkardım. Ee, spor ayakkabıları giydim. Saçım daha böyle şık tokalar falan vardı. Spor şapkamı taktım çünkü rüzgar olabiliyor. Bilmem ne, böyle dağılıyor, yapışıyor. Ee, e, bu şapka e, derlememi sağlıyor. Bandana da takılabilir, eşarp da takılabilir veya başka şeyler, tokalar takılabilir. Ee, bu şekilde. Ee, işte bir blazer ceketim vardı. Ha burada benim e, yöntemlerimden birisi, ben blazer ceket çok seviyorum. Blazer, blazer, blazer ceketin, e, blazer ceketin, <laughs> blazer ceketin e, çok böyle ütü istememesi, e, onu böyle e, birazcık katlayıp çok zarar görmeyeceği şekilde katlayıp gene sırt çantama koyabilmem ya da çıkarıp giyebilmem ve e, çok böyle hani e, çok çok böyle hani e, sadece şık giysilerle giyilebilecek yapıda olmaması, spor kombinlerin, eşofmanların, taytların üzerine de uygun olması çok önemli. Aslında bu genel bir kural. Daha az ütü isteyen, daha e, rahat kullanılabilen her giysiyle, her stil giysiyle kullanılabilen giysiler tercih etmek şık giyinmede e, bir kural. Benim kurallarımdan, benim deneyimlerimden birisi. E, böyle e, yani hem e, şık başlayıp, topuklularla başlayıp, şık e, bir saçla, işte güzel e, giysilerle başlayıp sonradan sırt çantamıza atacağımız spor ayakkabılarla, diğer spor giysilerle, işte şapkayla vesaire e, daha spor, daha rahat şekilde e, O günkü programımızı sürdürebiliriz. Benim, Aa, burada ışık çok güzelmiş. İşte bu güzellikle, <laughs> bu güzellikle programımızı bu şekilde şık başlayıp rahat sürdürebiliriz. Hem de gözümüz onda olabilir. Değil mi şarkı? Koş şarkı, koş, oyna. <laughs> Maskeni, maskeni takayım. O zaman kapatıyorum, maske takıyorum ve evet, maskesini taktım güzelliğimin. Gitti şu an arkadaki oyuncağa biniyor. Ee, evet, bu şekilde hem şık hem e, rahat spor giysiler e, kullanabiliriz gün içinde. Ee, önemli olan e, gerçekten bunu istemek. İstedikten sonra e, hamileliğe, küçük çocukluluğa ya da işte bu çocuğun peşinden koşturmaya sığınılmadan e, istenirse ama e, şık olunabilir hem de rahat olunabilir. Bir şey daha ekleyeyim, bir şey daha ekleyeyim. Her zaman bunu söylüyorum. E, giysilerin yakışması için her e, dönem bir kere e, bize uygun renkleri tanımamız lazım, bilmemiz lazım. Ben çok renkli giyiniyorum. Görüyorsunuz. Fuşyalar, pembeler, sarılar, böyle e, bel çantasında bile e, şeyler, böyle ayakkabı, spor ayakkabında bile böyle bir renkler. Çok renkli giyiniyorum. Benim gibi renkli giyinmek zorunda değilsiniz ama sizi açan, size yakışan renkleri tercih ederseniz gene ayrıca şık olursunuz. Ee, anne kız kombini yapmak istiyorsanız da illaki tek örnek e, ma, işte butiklerden ya da e, online e, alışveriş sitelerinden tek örnek çift anne kız kombinlerinden satın almak zorunda değilsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. E, renklerle uyuşturabilirsiniz. Çünkü o çok kasıyor insanı. Yani anne kız kombinleri ben hiç yapmadım. İlgi duymadım çünkü. E, ilgi duymadım. Buna vaktim de yoktu. Ama şöyle yapabilirsiniz. Mesela ben pembe giydim. Kızımın da üzerinde bir pembelik olabilir. Ya da mavi giydim. Eşofmanım maviydi. Onun da eşofmanı mavi olabilir. İlla ki tümden e, her parçanın aynı renk ya da aynı model olması gerekmiyor. Önemli olan e, anne kız kombini e, evet şık olur ama en, en önemlisi anne kız enerjisi bizi zora sokacak, aman kombinli giyinelim, aman şık giyinelim e, endişesine sokacak, zahmetine sokacak şeylerden ziyade enerjimiz önemli, çocuğun eğlenmesi önemli, bizim rahat etmemiz, mutlu olmamız önemli, e, enerjik olmamız önemli. E, bir, benim söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz e, neden beğenmediğinizi e, yorumlamayı e, ya da beğendiyseniz yorumlamayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. YouTube'a alışmaya çalışıyorum. Ee, başka videolar da çekeceğim. Daha da iyi hale getireceğim. Aklıma gelen konuları şimdilik böyle bu şekilde daha e, olabildiği gibi doğal şekilde çekiyorum. <laughs> e, e, diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.